Futbol Vizyon'dan merhaba sevgili izleyicilerim. Kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir YouTube videosuyla karşınızdayız. Gündemimizde Galatasaray var. Galatasaray'ın gündeminde Tottenham maçı var. Tottenham maçıyla ilgili şöyle bir plan yapalım dedik. Sizi Tottenham maçına biraz hazırlayalım. İdeal 11'ler nedir? Onun dışında tabii Tottenham maçına bağlı olarak takip edilecek oyuncular ve Galatasaray'ın transfer planlamaları içerisinde olan bazı oyuncularla ilgili de bilgi aktaralım istedik. Hemen şöyle başlayalım. Çok da fazla uzatmayalım. İlk 11'lerden bahsedeceğiz. Davinson Sanchez gidiyor mu? Bununla ilgili de bilgi aktarımını yapacağız. Bütün gözler o ismin üzerinde olacak bu karşılaşmada. Ondan da bahsedeceğiz. Okan Buruk rekor kırmak için bir kez daha sahaya çıkacak ki biliyorsunuz arka arkaya rekorlar kırıyor. Yani özetle genel anlamda bu maça bağlı olarak maçın uzantıları sizlerle olacak diyebiliriz. Galatasaray videolarına gösterdiğiniz ilgi nedeniyle teşekkürlerimi ileterek başlamak istiyorum. Öncelikle şunu söyleyeyim. 1 milyon euro prim var Galatasaray'a galibiyet primi diyelim ve maçın hakemi Lawrence Visser, Belçikalı hakem olacak. Onu da söyledikten sonra Galatasaray Tottenham maçının 20.45'te başlayacağını, TRT1'den naklen yayınlanacağını vurgulayalım. Galatasaray Avrupa'da oynadığı 3 maçta 2 galibiyet 1 beraberliği var ki Okan Buruk'un en çok üzüldüğü o maçtı. Öyle söyleyelim, Rigas maçından bahsetmişti. 7 puanla 5. sırada bulunuyor. Tottenham 3'te 3 yaptı. 9 puanı var ve averajla listenin ikinci sırasında yer alıyor. 11'lerden bahsedeceğim ama biraz daha maçla ilgili size bilgi aktarmak istiyorum. Okan Buruk burada hedefini çok büyük yere koydu. Onu söyleyelim. Biz ilk 8'e önce gireceğiz. Sonra da diyor San Mames'de oynanacak olan finalde takımlardan biri olmak istiyoruz. Gerçekten böyle büyük hedefler konmasını çok doğru buluyorum. Galatasaray son 11 maçta yenilmedi. 8'i lig, 3'ü Avrupa, sadece 2 beraberliği var. Yeni bir rekor daha kırmak istiyorlar. Bu sayıyı 12'ye çıkarmak istiyor.
Davinson eski takımına karşı mücadele edecek. Orada tam 6 sezon oynamıştı. Torreira, Ziyech ve Icardi gibi oyuncuların Tottenham'a gol attığını söyleyelim. Jakobs yok. Sallai'de oynama izni yok. Yani kadroda yok. Bunları söyleyelim. Yani bir anlamda şunu söyleyeceğiz. Ziyech'le ilgili noktayı da koymuş oluyor bu maçla Galatasaray. Nasıl bir nokta? Olumsuz noktadan bahsediyoruz. Tottenham'dan biraz bahsedeceğiz demiştik. 788 milyon euroluk bir bedeli var ve Okan Buruk da diyor ki Manchester City'den sonra aslında genel açıdan baktığımızda ikinci sırada olan bir Premier Lig takımı olduğunu söyleyebiliriz dedi ki çok doğru. Ama ligdeki konumları bu durumlarıyla örtüşmüyor. 10 haftada 7. sırada yer alıyorlar. Ve takımın en çok gol atan oyuncuları Solanke ve Brennan Johnson'dan bahsedelim. Şunu da vurgulamak gerekiyor. Bu iki oyuncunun oynama ihtimali çok yüksek. Yani eksikler var. Onlardan bahsedeceğim ama bu iki oyuncunun oynama ihtimali çok yüksek. Solanke'yi 19 numarayla, Johnson'ı da 22 numarayla izleyeceğiz. Dörder golleri var ligde söyleyelim. Şimdi bazı oyuncular sakatlıkları nedeniyle oynayamayacak. Onunla ilgili de bir bağlantı yapacağım. Spence sağ bek, Richarlison santrofor, Van de Ven stoper, Romero stoper, Odobert sağ kanat, bunlar oynayamayacaklar. Şimdi bunların oynayamamış olması enteresan olan noktayı karşımıza getiriyor. Buradaki 3 oyuncunun ideal stoper ikilisiyle ideal sağ bek olduğunu söyleyelim. Bu da savunma konusunda bir zafiyet oluşturabilir düşüncesini ortaya çıkartıyor. Odobert'in de sağ kanadı zengin kullanan bir oyuncu olarak olmaması bir avantaj olacak Galatasaray için. 25.6 yaş ortalamasıyla oynayan bir takımdan bahsediyoruz ve 11'lere dönelim şimdi. 11'lerde neler göreceğiz? Onları sizlerle paylaşalım. 11'lerde Galatasaray'da Muslera cezası bitti. 11'e dönüyor. Kaan Ayhan'ı, yani tabii burada hep tartışılan konu şu: dörtlü mü oynar, üçlü mü oynar arkada? Önde çift santrofor mu oynar, tek santrofor mu oynar? 3-4-1-2 mi oynar yoksa 4-4-2 mi oynar gibi çok seçenek olan bir Galatasaray'dan bahsediyoruz. Ben tabii kişisel kanaatimi söyleyeceğim size aldığım bilgiler doğrultusunda. Cezası biten Muslera kalede yer alacak. Kaan Ayhan, Sanchez, Abdülkerim. Burada Jelert'ten çok fazla öne çıkartan var. Geçen maçta biliyorsunuz iyi bir performans sergilemişti ama ben yine de Barış Alper'in oraya monte edilebilme ihtimali olduğunu düşünenlerdenim. Hatta Berkan Kutlu'yu da Avrupa basını yazıyor. Diyor ki orada sol bekte Berkan Kutlu oynayacak. Eğer böyle olursa Torreira, Gabriel Sara önde, Barış, Yunus yine kanatlarda, Icardi, Osimhen gibi bir seçenek var. Peki 3-4-1-2 olursa o zaman da Mertens'in döneceğini, kadroda olacağını vurgulayabiliriz. Peki Rakip takım Tottenham'ın kadrosu nasıl olur? Forster oynayacak. Pedro Porro, Dragushin, Ben Davies ve Udogie, yani galiba burası değişmeyecek ama bu düzenli oynayan ideal savunma kurgusu değil. Bissouma, Bentancur, Maddison ki burada Bergvall'u da oynatabilir. Brennan Johnson, Solanke ve Minson oynayacak oyuncular. Minson için Avrupa basınında belki de oynamayabilir diyenler de var ama sonuçta dikkat ederseniz kadroyu baktığınızda çok ciddi kadro, böyle 65-70 milyon eurolarda transfer yapılan oyuncular var aralarında. Bunu söylememiz gerekiyor ama sonuçta Galatasaray'da önemli bir kadrosu var. Yani şöyle söyleyelim, Osimhen de 100 milyon euroluk bir oyuncu, öyle söylememiz lazım. Hemen maçla ilgili Galatasaray'ın genel analizini yapmıştı, Guardian'da yapılmıştı. Bu burada söylenene göre 3 tane not çıkardım. Tete ve Zaha'dan kurtuldular diyor. Şampiyonlar Ligi'nde olmaları gerekliydi. Young Boys maçları tam bir hayal kırıklığı dediler ve Okan Buruk'un mükemmel bir performans sergilediğini, oyuncularla iletişiminin mükemmel olduğunu da vurguladılar. Bunu da hemen söyleyelim ve şimdi biraz daha farklı konulara geçelim. Biraz transferle ilgili konular var ama ondan önce Galatasaray Samsunspor maçını Halil Umut Meler'in yöneteceği açıklandı. O küçük notu da sizlerle paylaşmış olduktan sonra Marcao İspanya'nın gündeminde, yüksek maaşı nedeniyle hiçbir yere gitmiyor. Dolayısıyla bizde de verim vermiyor diyor. Bu da çok dikkat çekici bir nokta. Bir başka önemli konu da Ange Postecoglou'nun Barış Alper'i biz istemedik soru üzerine verdiği yanıttı. Dikkat çekici yanıtlardan birisi de oydu. Ve şimdi gelelim öncelikle bu maçla ilgili bazı bilgilere. Davinson Sanchez gidiyor mu diye bir genel yapı oluştu. Yani onu çok takımın izlediğini, istediğini biliyoruz. Bunlar arasında Real Madrid'in birinci sırada olduğunu söyleyelim ve Real Madrid eğer isterse de zaten çok ciddi bütçelerle kapıyı çalabilir. Ama Davinson'a sorulduğunda Davinson'un sözleri: ilgi olması güzel, aklımda, ruhum da şu anda Galatasaray'da diyor. Yani Galatasaray'ın başarısı için aklımla, ruhumla mücadele ediyorum dedi. Bu da Galatasaraylı taraftarın yüreğine su serpmiştir diye düşünelim. Ve şimdi gelelim iki tane oyuncunun bu maçta yine takip altında olduğunu. Bunlardan biri Yunus Akgün. Sürpriz bir durum. Yani sürpriz olan Yunus Akgün'ün takip edilmesi değil, İspanyol basınında onun Barcelona ile iliştirilmiş olması, eşleşmiş olması. Hansi Flick'in Barcelona'ya Yunus Akgün'ün transferi konusunda takip isteğinde bulunduğunu söyleyelim. 15 milyon euro gibi bir rakamla da kapıyı çalabilir diye İspanyol basınının haberi var. Yani İspanyol basını söylediği için söylüyorum ama yani Yunus Akgün için Barcelona acaba tam bir doğru yer midir? O tartışma konusu, onu özellikle söyleyelim. Gelelim Gabriel Sara'ya. Yine İspanyol şöyle söyleyeyim, Estadio Deportivo diyor ki Real Sociedad ve Sevilla Galatasaray'ın devre arasında kapısını çalacak diyor. Zaten Brezilya milli takımı da oyuncuyu izlemeye geliyor Tottenham maçında. Dolayısıyla Brezilya milli takımına giderse daha da büyük hedeflere doğru yol almış olacaktır diye düşünelim. Galatasaray için de yalnız Ada'dan bir transfer haberi geldi. Onu da söyleyelim. Yani tabii ihtimaller her zaman bir yere yazılması gerekiyor. Neden söylüyorum? Bu oyuncuyla ilgili söyleyeceğim oyuncu Giresunspor'da forma giymişti. Borja Sainz'den bahsediyorum. Orada da iyi bir performans sergilemişti. İspanyol sol kanat oyuncusu scout ekibi teklif ediyor Okan Buruk'a. Okan Buruk da portföyüme alacağım diyor. Güncel piyasa değeri 2.2 milyon euro. 2026'ya kadar sözleşmesi var. Bu sezon 16 maçta 12 gol, 2 asistle 14 gole doğrudan tesir etti. Borja Sainz'in özelliği ne? Gabriel Sara ile olan bağlantısı ve Norwich City'den transfer edilecek olması, böyle söyleyebiliriz. Bakalım göreceğiz. Böyle bir transfer, yani çok daha uygun meblağlı bir transfer olarak belki de gündemde yerini aldığı gibi kadroda da yerini alabilir. Beni izleyip dinlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Yeniden görüşünceye kadar hoşça kalın.